Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve yıllar sonra o çok özlediğimiz Runic modda efsane bir sniper kapışması yapacağız. İlk turda bizim elimizde AWM var, rakiplerde AMR var.
Gençler, geçenki kardo b*** gibiydi. Tamam, elimizde AK ile başlamıştık ama şimdi AMR'miz var. Biz bunların içinden geçeriz.
Arkadaşlar size güveniyorum. Hadi başlayalım. Şimdi rakip bizden avantajlı. AMR ile oynayacaklar
Ama rakip kolay.
ama işte böyle bir şey var. Miraç Mandıralı'ya karşı yine her zaman olduğu gibi bir tane body ile başlıyorum. Aha bunlar ne yapıyor lan?
Abi başladılar başladılar. Dikkat etsenize. Sisler hazırla, hazırla sislere.
Keko keko yürüyorlar. Oo, donk.
Oğlum nasıl 69 lan?
Bir dakika. Şu aradan yer mi? Arkadaşlar Runic modu özlediniz biliyorum. AMR, AWM VS'lerini de çok seviyorsunuz. Onu da biliyorum. O zaman şu vuruş size. Ah be.
Ego kanca mı runik mi?
Kanca mı Runic mi? Runik gibi kanka ya.
Evet, ben şu arayı bir çıkayım. Bu ara benim bayağı önemli bir ara.
Niye lan? Bence daha güzel kanca ya.
Oy. Bir dakika hemen videonun yorumlarına yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ay!
Kanca mı daha güzeldi Runic mi diye. Bir dakika bir dakika. Çok rushlamayın, çok rushlamayın, çok rushlamayın. Oğlum bak onlarınki taramaçlı. Unutmayın. Bak bizim eleman koştu. Yamuldu. Aha biri 65 yedi.
Aha bir daha vurdum.
Memo yukarıya kaldır kendini. Bu usta öyle sık.
Sabit kal. Çok rushlama. Baygınları kaldırın. Baygınları kaldırın takım arkadaşlarım. Baygınları kaldırın.
Bir daha gitti.
Buradan yer mi? Oğlum sen nereden görüyorsun lan?
Kanka burada. Gel bak.
Bana hiç göstermiyor lan.
Ben bir tane daha yedirdim kardeşime.
Ya işte bakmayı bileceksin.
Ananı şurada var. Koydum bir tane ona, kit basıyorum.
Uy, ben bir yedim. Ben bir yedim. Ayağımdan bir yedim.
Bu arada 8 kişi oynuyoruz arkadaşlar. Takımlar 24 kişi 8'lerli halde. Eğer siz de videolarda yer almak istiyorsanız ananın, ananın, ananın. Beyler, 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 beyler tamam. Siz de eğer videolarda yer almak istiyorsanız açıklamada Discord linkimiz var.
Egoya tut, egoya tut.
Hepinizi Discord'da bekliyorum. Memo neler vuruyor lan? Kayıttasındır inşallah. Kayıttasın değil mi?
Ay!
Memo geliyorum sana aşko. Oğlum bana çok acayip yerlerden ateş ediyorlar. Bunu kaldırsana.
Şu an iyi bayıyoruz. İyi bayıyoruz şu anda ama onlar bir tık daha çok bizden baydılar gibi. Sıkıntı yok ama her şey kontrolümüzün altında.
Kanka köşelere falan çok geçmişler. Dikkat et o yüzden.
Ah be! Ulan yine yedim ha bir tane mermi.
Basmasam mı lan? Yine de her türlü öleceğiz zaten.
Bas bas git bas git bas. Tek yat.
Bas.
Aa oğlum. Nereden yiyorum lan?
Aa!
Kanka farklı bir şey mi düşünsek?
Kanka! Bir yerden alakasız bir yerden mermi yiyorum.
Bunlar biraz da
Yakından yiyorum bu arada. Şu sağa baksanıza.
aşağıdan mı geldiler lan?
Altta baksanıza. Sağ alta baksanıza.
Sağ soldan.
Raven oraya baksana bir. Kanka alakasız bir yerden yedim mermi yalnız ha. Ben de kask gerek kalmadı. Ben yedim arkadaşlar.
Şöyle bir kaldırın bakalım duvarlara. Kapatın yeri, kapatın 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 kapatın.
Geçiyorum ben bir sağ tarafa bakacağım.
Ben bir şuradan başlıyorum. Ananın ki ya. O kadar ince yerden vur. İmdat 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 imdat. Oğlum bunlar çok sapık gibi sıkıyor.
Lan.
İlk defa kaybedebiliriz kanka, bak kask yelek kalmadı.
Yok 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 yok.
Birini daha gördüm. Oğlum. Çiçek gibi.
Miraç'ı kaybedemeyiz. Öyle bir şansımız yok kanka bizim.
Kanka AMR çok güçlü oğlum. Bir dakika.
Senin takımında da benim gibi bir adam var yani. Hani ayık mı?
Vay olimpiyatım kaskını verdi ya.
Kaldırın Hamza, bak Hamza bayıldı. Vezir Bey de vuruyor birilerine. Nerede onlar? Bir görürsem onları var ya, ben onları bir bayacağım ya. Bol bol duvar kullanın bak. Bol bol duvar kullanın. Oy birini daha baydım.
Halledeceğiz halledeceğiz. Ben pikleyemiyorum ki, baktığım yerden mermi yiyorum. Ananın ki bir ayağa kalkayım ya. Kanka bu ayağa kalktığım anda mermi yiyorum.
Kasları koruyun. Hop. Oy yavrum.
Kanka ben 20 kişi baydım.
Yatalak ettiler beni.
Kill bir tane, nasıl oluyor bu iş ya?
Ben vallahi yatalak oldum. Dur kit basacağım. Kit basıyorum da artık kask yelek kalmadı. Her yerden tek yiyorum. Agalar bizim buradan
Kanka şu anda onlar avantajlı.
şu an inanılmaz avantajlar kanka.
Askerlik kalmadı ya, tek atıyorlar bize.
Biz yemiş durumdayız şu anda. Bana yardım var mı?
Benim takım haydi abi haydi. Biz bunları yeneriz bak. Bunlar bizim için kek.
Ben öldüm.
Ölmedin ölmedin lan.
Vallahi öldüm.
Ölmedin lan.
Galiba öldüm.
Yok yok ölmezsin ölmezsin.
Ölmüş olabilirim.
Lan yalvarırım ölme lan.
Ve vallahi ölmüş olabilirim.
Vurdum. Vallahi sıçı vurdum ha.
Çıkamıyorum kanka. Dur ben sağ tarafa koşuyorum. Raven ora düzgün mü lan? Dur şu alttan birine. Kanka sol taraf açlıyor.
Oğlum bizim rush atmamamız lazım.
Oğlum ben...
Bizim rush atmamamız lazım.
Kanka bizim bir şey de yapmamız lazım ama.
Nereye bakıyorsun lan? Oğlum buradayım burada. Şşş. Buradayım lan. Buradayım oğlum.
Biz şu an safi dayak yiyoruz.
Aga.
Ya nasıl ölmedi o? Aa!
Ay. Beni al, beni al hızlı.
Aa! Oğlum ben salak mıyım?
Evet.
Niye git? Bu ne? Arkadaşlar ben müsaade, ben kaçıyorum. Ben diplerindeymişim adamların.
Lan sen neredesin ki?
Uy, işte bu comeback'tir aga.
Beni al lan.
Ben şöyle bir lazerimi koydum. Şuradan ben bir tane daha bir... Ne bakıyorsun lan oradan? Oy. Hop. Hop.
Kanka ben biraz zordayım ha.
Kanka bu arada yani tek mermiye gidiyoruz. O çok büyük sıkıntı.
Aa gittim. Gittim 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 gittim.
Tamam gel.
Hop. Egoist Pati'yi baydım. Çok iyi. <laughs>
Canım çok hızlı gidiyor.
Ego'ya.
Canım çok hızlı gidiyor. Aşırı hızlı gidiyor. Allah aşkına koşun. Ne olur koşun.
Tamam geldik.
Aa!
Abi takım arkadaşlarım alo. Ölmeyin hadi ölmeyin.
Aa, çok korktum kanka. Aşırı korktum.
Sen çok mu yatalak oldun lan Ego lan?
No. Birini baydım da Miraç da beni baydı. Canıma bak kanka nasıl hızlı gitti.
Dibimizde dibimizde. Geldiler.
Çok yakın var. Çok iyisiniz.
Tamam gitti bu.
Kit basmam lazım.
Tamam.
O. Şu karşı geliyor. Karşı geliyor Memo.
Siz aklınıza koyduğunuz her şeyi başarabilirsiniz. Ay ön tarafa doğru birileri geldi bu arada. Tepeleri kontrol edin. Birileri tepelerde olabilir.
Kanka ben de kitleyim şu anda.
Altta geldi.
Oğlum ne yapacağız lan? Çok sıkıştık. Niye buradayız biz Ego?
Bilmiyorum kanka, aşırı sıkıştık.
Geri çıkalım.
Geri çıkıyorum ben.
Geri. Geri geri geri.
Gel gel. Oğlum biz nasıl da... Aa bunlar yukarıda yine ya. Yukarıdan baydım bir tane.
Kanka bunlar sürekli bunlar yukarıdaki zaten.
Kanka bu Miraç'ın takımı her seferinde yukarıdan oynuyor bak.
Maymun gibi, maymun gibi çıkıyorlar yukarı.
Birini daha baydım.
Onlar bizi şu anda bittik sanıyorlar ama biz bitmedik.
Küllerimizden doğuyoruz, hadi hadi.
Oğlum bu sisler ne oğlum? Adam göremiyoruz lan Ego.
Oğlum kaç tane sis atmışlar ya.
Karşıma gelin. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birçok arkadaşımız öldü. Ama sıkıntı yok. Biz hallederiz, yaparız. Gel abi. Yürü. Yürü haydi savaşa. Haydi savaşa. Yürü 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 yürü.
Aga biz de yukarı, biz de yukarı. Göremiyorum ki kimseyi kanka.
Kanka aralarına sızmak lazım bunların ama Evet evet şu anda kanka bir de full sis aşağısı.
Piklemiyorlar da.
Piklesler bile göremez ki.
Bir dakika. Sol taraf geliyor agalar. Sol taraf geliyor, sol taraf geliyor. Onunun nereden yedim o mermiyi ben ya?
Birilerini görüyorum da. Bir gösterirsin tekrar kafasını. Hop kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ha gördüm solu. Ay vurdular beni. Fena oğlum.
Neredesin?
Önünüzdeyim hemen.
Şaycı, şaycı kaldırsana.
Koş koş şeyci şeyci gel şeyci. Tamam şeyci alıyor beni.
Kanka sol taraf çok ağır geliyor.
Kanka o sol taraf vurdu zaten beni. Ben sola pikliyordum.
Sağda da heriflerde şey yok kanka. Kaskı yeleği full heriflerin.
Atmıyor. Onların tek atıyor şu anda.
Kanka bir tık geri, bir tık geri bunlar geliyor. Ananı ilk defa çok zorlanıyorum.
Tamam.
Sisleri çok kullanmanıza gerek yok. Duvarlarınızı kullanın.
Bizim takım komple bir geri gelsene.
Çıktım geri çıktım bir tık.
Bir komple geri gel. Komple bir geri oynayalım. Komple. Ben şunu al, şunu al, şunu al, şunu kaldırın. Bizim çocuk kaldırın. Ananın nereden? Ulan tabala mermi tuttu ya. Lan ölüyorum.
Ego'yu alalım. Ego'yu hızlı hızlı hızlı.
Memo, Memo, Memo ölüyorum. Memo ölüyorum.
Koşuyor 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 koşuyor. Ego.
Ay.
Tuttular mı?
Ay.
Nereye bakıyorsun lan?
Aa, havada var bak, biri var. Arkadaşlar adamların AMR olduğu için kaskelek yok diye tek atıyor. Biz tek atamıyoruz onlara. Orta geliyor. Orta geliyor.
Bak vurdum tek yemedi gördüm 66 yedi.
Ananın öldüm galiba.
Ölme ölme lan, ne olur ölme.
66 yedi yine ya.
Adama tek atıyor, biz 66 yiyoruz lan, nasıl iş bu?
Ne bileyim kanka. Birini daha baydım.
Alt kattan birazcık oynamam gerekiyor galiba. Onlar bize rushlıyor.
Kill çekemiyoruz ki kanka hiç. Aa!
Abi gene vurdum 66 ama bu olmaz ki. Aga dayanın dayanın, kimse ölmesin arkadaşlar, kaldırmayı oynayın.
Birini baydım.
Çekebiliyor musun onun killini?
Şu kamyonun arkasında ya.
Ben de baydım bir. O kamyon arkasında bir de ben baydım kanka.
Ah çekemedim, bir canı kaldı ya. Şeylerin arasından sıksanız da bir canı kaldı orada. Aa kili geldi, çok iyi.
Tamam. Ego bunu kaynıyor, aşağısı kaynıyor gözümün önünde hepsi.
Hadi be. Aşağısı mı?
Evet evet, sağ aşağı kaynıyor.
Ya ölmüyorlar biz.
Dikkat edin, rush gelmiş. Dikkat edin. Rush'ları kontrol, rush'ları kontrol edin. Rush'ları kontrol edin.
Hadi. Hadi be. Ananın ben gittim. Olimpiyas koş koş koş. Merdo gel. Merdo!
Lan tut çabuk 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 çabuk.
Merdo öleceğim Merdo.
Lan çabuk çabuk.
Memo gel gel Memo Memo.
Tuttum tuttum, kıpırdama sakın kıpırdama.
Ay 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 ay. Arkadaşlar biraz flash alabilir miyiz ileri? İleriye doğru biraz flash. Flash flash. Acil flash.
Tamam, ben şuradan bir şöyle şuraya doğru çıkarsam buradan rahat vururum gibi ya. Oğlum her yeri sattılar ki göremiyorum ki. Aa, görün birilerini.
Çok pis geliyor.
Geri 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 geri.
Çok pis geliyor.
Allah yedik galiba. Hiçbir şey görmüyorum.
Ben de aynı, ben de aynı.
Ananın.
Allah lan, kime öldüm?
Ananın ya inanılmaz.
Kim vurdu beni?
Raven.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? <laughs> Toto'dan bir tane vurdum ben ona, sıkıntı yok abi.
Raven. Raven ölüyorum Raven.
Egoyu tut, egoyu tut.
Raven.
Raven, Raven çabuk at kendini lan.
Lan Raven. Tutun lan. Ha şey. Ya sen müthişsin.
Raven beni tut, Raven beni tut sen de.
Sen müthişsin çocuk.
Sen de beni tut. Tamam.
Sen inanılmazsın.
Sisleyin burayı.
Sol tarafa sis. Acil sol tarafa sis duvar. Of.
Altıma atmayın da bozulur, ölürüm bak.
Kanka bir saniye kala falan kurtardım biliyor musun? Oğlum çok pis dayak yiyoruz, ne oluyor?
Oğlum gene yere sattılar ya. Aşağı gördüm bir tane. Nereye koşuyorsun lan?
Aga çok strese kaptılar.
Kanka ağzımıza sıçtılar ya.
Şu anda özgüvenleri tavan bak.
Evet evet şu an çok şey kalktı.
Arkadaşlar aralara pusun.
Oğlum her yerdeler ya. Göremiyorum ki.
Aralara pusun, aralara pusun. Hilal taktiği. Üstümüze çekeceğiz, sağlı sollu vuracağız.
Şu çocuğu kaldırın bak, baygınları kaldırın, zaten az kişiyiz.
Abi 70 vuruyorum Allah'ını seversen ya.
Aa hasar bug'ı ya. Bak yine kan çıktı. Taloş buna zoom yapıp koysana. Şurada var biri. Ay ay ay. Sağ altta biri var.
Bir daha vurdum.
Raven baksana sağ altta.
Lan! Lan bura gelmiş. Ölüyorum Memo.
Birini daha vurdum.
Memo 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 Memo.
Bastım da gitmedik kanka.
Hayır. Hayır. Kanka ekran aç.
Dur kanka, dibimde adam.
Hafiften rushlamamız lazım galiba. Tamam rushlayın ya. Rush rush. Go rush abi, go rush.
Sen izlemiyor musun ölünce beni?
Hayır.
Vurdum onu da. Aa, lan! Ben de gittim.
Hayır Memo, hayır. Oğlum.
Kanka vurdum bak Talha, buraya da zoom yap. Ölmüyorlar abi tek mermi.
Arkadaşlar galiba bu sefer kaybetmiş olabiliriz.
Ortaya gelin bir. Gelin bakayım ortaya. Herkes ortaya gelsin. Oğlum var birisi var, birisi var, birisi var, birisi var, birisi var. Kanka yedi benden bir tane. Kim lan bu? Ajan R. Ortaya gelin abi. Havaya sıkıyorum bak.
Bilmiyorum ama bu sefer kaybetmiş olabiliriz.
Var mı abi daha birileri? Yok galiba. Çaktık mı ya biz bunlara? Bittiniz mi?
Kanka bittik.
Bittiniz mi? Yandık o zaman. Ne oldu, hayırdır?
İkinci tura gelir misin? Senin belanı s**eceğim şimdi, gel. Gel! Bir şey diyeceğim. Çok hızlı bir şekilde direktman saldırıya geçme sizliğine var mısın? Var mı? Koş! Koş!
Boş.
Koş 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 koş.
Gündüz yaptım, gece yaptım, gündüz yaptım, gece yaptım.
Bak kimi bayarsak çekiyoruz anında, hemen hemen. Oğlum dur, garanti almadan sıkmayın. Mal gibi sıkmayın hemen.
Dur lan dur dur sıkmayın.
Bir garanti görelim.
Bir de yaptım, bir daha yaptım, bir daha yaptım, bir daha yaptım, bir daha yaptım.
Ne oldu oğlum, bir gökyüzü bende garip oldu ya.
Aa oğlum dur, önüme kim duvar koyuyor?
Bu ne? Kırmızı. Oo. Gündüz, gece yapalım. Ya da gündüz oynayalım, gündüz.
Kanka baydım birini. Bayın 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 bayın. Bayın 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 bayın.
O sıkıyorlar oğlum, başlamışlar. O beyler başlamışlar, saldırın. Ananı satayım. Oğlum bunlar niye çok hızlı başladılar? Oğlum gece yapma, gündüz yap şurayı.
Beklemeyin beklemeyin. Killeri de çekin, killeri de çekin direkt.
Lan mermim giderken duvar koydular ya.
Abi duvar yok gözüküyor orada, var ama ya.
Ay,
Ananın ortada kaldım.
ayıktılar Ego.
Allah ya benim yine kaskım gitti kanka. Benim bak daha. Oğlum beni kalsana dayı. Dayı beni kaldır. Dayı.
Gençler haydi öne doğru çıkın birazcık. Öne doğru çıkın birazcık.
Sizlikle. Lan duvar gitti. Lan ağzınıza tüküreyim sizin mi?
<laughs> Sisledim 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 önünü.
Beyler biz yine mi dayak yiyoruz? Bana mı öyle geldi?
Yok yemeyiz ya. O kadar da değil herhalde.
Tamam. Bak şimdi mümkün olduğunca. Aha kask buldum. Allah razı olsun kardeşim.
Evet, Musa'yı Angel'ı kaldırın. Birazcık önde oynamamız gerekiyor. Puh. Ohohoho.
Allah!
Aa Miraç Memo'yu vurdu.
Lan oğlum. Alın beni bakayım.
Memo nerede vurdular seni? Oha.
Yukarı çıkmaya çalışıyordum ben ya.
Kanka bütün kahpeliklerimize rağmen yine kaybedersek. Bir body.
Bak o dışarıda biri var onlardan.
Ay bana sıktı bir tanesi. Hop kafanı ben bir aldım senin. Mercedes Benz. Ben de Ferrari.
Oğlum köprünün dışında adamlar var lan.
Nerede lan? Yok be, yoldan vuruyordur bir yerden ama.
Hayır hayır hayır. Ta bak kayalıkların oradan sıkıyor biri.
Oha. Kanka bunlar biz yapıyoruz diye mi yapıyorlar lan acaba?
Kanka birine baydım. Gelir mi lan kili?
Ben de baydım bir. Ay ben de bayıldım.
Ah be. Takım takım baygınları direkt kaldırın. Bizim baygınlara koşsun herkes.
Göt bir tane mermi yediler.
Oha 4 baygın var lan takımda çabuk.
Asla baygın salmayın. Baygın salmayın.
Hey, I'm hurt. Give me a hand.
Geldim Memo. Memo öyle bir geldim ki filmlere konu olur kardeşim.
Gördüm gördüm uçarak uçarak.
Ben uça uça geldim.
<laughs>
<laughs> Baygınları tutuyoruz değil mi? Tamam.
Hey, I'm hurt.
Tamam güzeliz. Oğlum bizim ne çok baygınımız var harbi lan.
Thank you.
Arkadaşlar az destek ama böyle olmuyor ya.
Miraç'ı baydım. Miraç sağ yukarıdaydı.
Helal helal.
Oğlum ne oluyor lan? Şey beni kaldırsanıza. Help me.
Oğlum ben ta en yukarıda birini mi görüyorum, bana mı öyle? Lan bizim manyak var yukarıda. O kim lan? Memo görüyor musun?
Nerede lan?
En yukarıda, en yukarıda bizden biri.
Oha.
Kafayı yemiş ama. <laughs> Vallahi kafayı yemiş kanka. Eğimli olandan çıkmamız lazım da. Tam vursam. Oğlum bizim o tepedeki herkesi vurabilir, vuramıyor mu? Baksana kanka herifler. <laughs>
Ama duvar koyun ya. Bunlar ezik abi. Bunlar kötü. Koyun duvarlarınızı. Boom. Vuramadım.
Tak birini daha indirdim. Kill geldi oradan.
Güzel.
Nice takım. İndiriyoruz. Çok iyiyiz.
Nereye koşuyorsun lan?
Memo Memo Memo.
Geldim geldim geldim, öndeyim önde.
Kanka hiç göremiyorum buradan. Gel gel biraz daha. Memo benle gelsene bir Memo. Aa çok yaklaşmışız lan. Ananı çok yaklaşmışız.
Kanka dibimizde. Vurdum bir, bayılmadı. Ego yanındayım.
Üstümüze zıplayan var.
Oğlum çok yakındalar ya. Yakın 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 yakın. Yakın yakın yakın. Aşağı bir tane mal aşağı düştü. <laughs> Aa geldi bana geldi. Bir mal daha aşağı düştü.
Kanka bu çok riskli mi olmaya başladı? Lan içinizde adam.
Arkan geldi, vurdum bir.
Adam içinizde, alo vursanıza şunu. Ananı kör oldum. Tamam iyiyim.
Easy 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 easy. Avantaj bizde, avantaj bizde. Beni kim attı yukarı?
Kanka direkt sağ, en sağ var.
Yukarı.
Memo sola koşsana Memo sola koşsana.
Geldim geldim geldim, soldayım. Üstündeyim.
Aa kaç. Bayıldılar beni, bayıldılar beni, bayıldılar. Beyler help me, I am stuck.
Rushladım. Birini vurdum.
Tamam güzel.
Aa Miraç öldü.
Güzel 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 güzel, bas. Bu da gitti.
Gel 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 Memo gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, arkandayım, bas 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 bas.
Ananı. Body yedi.
Aa, body yedim. Baydım birine.
Bura gitti.
Bir kaldı. Yumruk yumruk takım, yumruktayım. Yumruktayım.
Aa beni vurdu beni.
Yumruktayım. Yumruktayın onu. Yumruk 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 yumruk. <laughs> Yumruktayım. Yumruktayım. <laughs> Bir dakika lan, bu da bayıldı. Dur dur dur. Bir kişi daha var, dikkat edin. Yukarılara dikkat edin.
Bitti galiba ya.
Bak o bayıldı oğlum, emin misin? Kanka çok kolay mı yendik?
Abi ulan bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum ya. Bizden kayıp yok herhalde. İki kişi mi öldü sadece bizde? Yo.
Yo, bizden kimse ölmedi.
Yukarı tırmanıyorlar kanka. Yok yok kimse yok.
Yok. Arkadaşlar bir dakika. Miraç geldi mi? Kolaydı.
Miraç Bey.
Kardeşim.
Kolaydı. Bu arada bak, sanıyorlar ki şu an videoyu izleyenler AMR güçlü.
Heh.
O yüzden kazandık diye düşünüyorlar.
AMR güçlü.
İstersen tek çift yapalım yine.
Tamam, tek çift yapalım.
Tek mi çift mi?
Çift.
Tek de AMR bizde, AWM ile devam ediyorsunuz kardeşim. Videodan izlersin bu arada, yalan mı söyledim gerçek mi? O zaman arkadaşlar 1-1 olduğu final turuna başlayalım.
Ben inanmıyorum.
Hadi guys. Demin başardık, yine başarabiliriz. Bunların ne kadar kötü olduklarını biliyoruz. Bir de işin güzel tarafı AMR var elimizde. O ben de.
Kanka ben diyorum ki ayağımla oynayayım bu eli, ne diyorsun? Bizim çocuklar yener lan, biz oturalım böyle taktik verelim buradan.
Memo ben buradan nasıl yukarı çıkarım?
<laughs> Kanka o en baştan, en baştan. Bak en başta çocuklara bak.
Aha.
Şey yapmışlar. Gel gel ikimiz yukarı çıkalım gel.
Gel gel oğlum, bana gel.
Nereden çıktın oğlum çocuk?
Hayır! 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 Çok güzel çıkmıştım yukarıya.
Tamam. Ölmedi, ölmedi.
Kanka yukarısı kötü fikir. Bence yukarıdan oynamayalım. Ben soldan soldan tek başıma. Tek başıma.
Neymar yok.
Neredeler? Oğlum bunlar yerde yatıyor lan.
Kanka demin ağızlarına biraz öptük ya. Ondan olabilir belki.
Kanka dur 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 dur. Geri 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 geri. Biraz geri, biraz geri.
Ben kaybettim. O yüzden AWM biz aldık. Sıkıyorlar bana, sıkıntı yok. <laughs> Kaç kaç. Arkadaşlar o adam gitti şey tavamdan vurdu ya. Ayağa kalk, sislerini at ve öne doğru koş. Buzlarını da çıkart.
Duvarları kurun. Lan Morocco geri gel. Morocco geri gel. Geri gel, geri gel. İn oradan, in oradan, orada oynama. Beyler smoke atıyorlar bak. Şu en sağda, en sağda birileri var. Baygın. Nice oğlum, çok iyisin.
Gündüz, gece, gün, ananı satayım gündüz.
Şş, yukarıda oynamayın lan. İnin aşağı. Raven inin aşağı. Şş, lan. Bizim takım. Aşağı inin. Arkadaşlar zaten çok güçlüyüz. Bir de yukarıda oynayıp haksız rekabet yapmayalım diyorum. Oy!
Kanka,
İki kişiye birden vurdum tek mermiyle kanka. Biri S, biri body gitti.
balık takıyor adam.
Sol taraf var bir tane.
Aa, yemedi lan.
Watch out.
Ben şuradan böyle bir araya doğru bir çıkarsam çok daha tatlı olur.
Bir tane sol var.
Aa 72 yedi.
Hadi. Birini baydım soldan.
Thank you.
Sol kalabalık kanka, sola.
Abla.
En sola Memo gelsene en sola.
Geldim.
Bir tane yukarıda var kanka.
Arkandayım.
İki tane aşağıda var.
Okey. Yukarısı en yukarıda değil herhalde, göstermiyor.
Yukarıya bir body vurdum.
Help me, help me. Please, I am stuck.
Yukarıyı bekliyorum ben ha.
Tamam, aşağıya bakıyorum.
Allah, yanımda çocuk gitti.
Vurdum aşağıdan bir.
Ben de vurdum. Ah ölmedi be. Çok iyiyiz lan. Bayağı öndeyiz ha. Bu yukarısı indi galiba kanka ya.
Hadi daha ya. Yaparız abi, yaparız. Hadi beyler ya, ben güveniyorum size. Yani çok çok da güvenmiyorum da hani yaparız ama ya.
Kanka o korkudan bir atlamış olabilir oraya.
Yukarıdan bir baydım.
Bir daha vurdum.
Yukarısı çok kalabalık. Lan oğlum buranın hali ne? Az bir sol tarafı salın, çok kalabalık olduk. Kim bu smoke attı bize ya?
Tamam, kill geldi. En sola dayan kanka görünüyor.
Kanka galiba yukarıda biri daha var hala. Beyler hep beraber bir anda sağa koşsanız ha. Hep beraber gel gel.
Bir daha yedi.
Sağa doğru gelsenize, sağdan bir basalım.
Bir soldan bir sağdan ha yapıştırıcı.
Oy! Oy! Ona da body. Kanka sağdan sağdan basın sağdan. Sağdan ciddi sağlam bassanıza bir.
Ben alalım.
Şimdi bir anda sola gel. Gel sola bir anda. Gel sola bir anda.
Oğlum yavaş yavaş rushlıyorlar. Görünüze sıkın, görünüze sıkın.
Thank you.
Bir daha baydım. Önünü baydım çocuk. Soldan bir tane baydım. Bir tane daha koşuyor. Onu da baydım. Onu da baydım. Hadi be, artık mermim bitti. Takım biraz geri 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 geri.
Biri yukarı çıkmaya çalışıyor.
Geri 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 az geri, eğlenelim biraz. Gelin gelin. <laughs> Salak biraz sinirlendirelim.
Allah hepsi bana bakıyor. Birini aldım oradan ama hepsi bana bakıyor.
Aa, şu bak.
Aa, yukarıdaki Miraç Miraç.
Baygın al, baygın alın, baygın alın, baygın alın.
Aa, gankmiş lan.
Aşağıda var yine bakan. Baydım aşağıyı. Şimdi soldakiler siz sağa geçsenize.
Thank you.
Memo sen kal.
Musa sen buraya kaldır. Musa sen buraya kaldır. Ben buraya kaldırıyorum. Musa kaldır onları.
Yakın var. Memo önün var. Vurdum.
Gördüm gördüm.
Diğerinde canı az kanka. Sağa sola her yere vuruyorum şu an.
Hadi göster.
Ananın nereden vurdu lan o beni? Aa yukarıda, sağ yukarıda biri var.
AVM'si ucunu gördüm, çocuğu göremedim.
Sağ yukarıda biri var. Halledeceğim onu.
Ay sen yedim.
Ne? Oha ne diyor?
Ya öyle değil yani oyunda ya. Oha çocuğa bak lan, sektirerek vurup öldürdü.
Sağdan vurdum birini. Yukarıdakine.
Tamam. Kanka bunlar dibimize gelmişler, alo.
Baygınları tutun bak, baygınlar var ha. Bunlar yukarıda mı kanka?
Vurdum. Tamam.
Yukarısı mı var?
Bu şeyde kanka buzların üstündeler. Aa, tavaladılar lan bir çocuğu.
Oha.
Aa rush at, rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
Oğlum adam uçuyor.
Oğlum dibimiz var, dibimiz.
Ay ben uçarak gittim, birini vurdum, bir de beni vurdu.
Kanka dibimiz var, sol. Ay sağ.
Kanka tava çekmiş bunlar. <laughs> Ne yapıyorsun sana?
Ananın.
Al beni.
Ananı.
Egoya savunun, Egoya savunun.
Memo. Şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu biri tutsun. Lan. Oğlum dayak yiyoruz, alo.
Aa, öldüm ben de.
Memo'yu bitirdiler.
Vurun lan şunu. Vurun lan.
Bizim takım bir anda geri koşsanıza, ölümüne geri koşun, ölümüne geri koşun. Ulan eğleneceğiz dedik, dayak yiyoruz, ne oluyor?
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Birini daha baydım. Baba biz baygınları çekmedik diye böyle yaşıyoruz galiba.
Duvar koyun, duvar koyun. Az kaldı. Geri çekelim. Bana doğru gelin. En geri gelin, en geri, en geri.
Kanka yukarıda biri mi var onlardan?
Kanka Miraç o buzların o tarafta şeydeydi. Ayaktaydı. Soldaki buzların orada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar bir p***luk yapıyor sanki kanka. Sanki bu yukarıdan bir mermi geldi gibi geldi bana ama.
Ben şimdi bayım bakayım ne yapıyormuşum.
Agalar bizim baygınları el atamıyoruz mu? Lan nerede ya? Çok baydık ama vuramadık hala.
Thank you.
Sincap gibi havaya uçuyorlar. Beyler ben bir suya düştüm de.
Öyleymiş, tamam.
Sola yardım.
Birinin mermisi sekti bana geldi. <laughs>
Sola acil yardım. Sola acil yardım. Ya vuruyorum.
Thank you.
Kan çıkıyor, can gitmiyor. Baksana kanka 5 kere vurdum ya. Yemin ediyorum 5 kere vurdum çocuğu. Takım. Bizim takım şu soldakileri yakalamamız lazım. Sol çok kalaba geldi. Bir dakika. Şunu vurun lan. Ananı beni vurdu. Lan yardım. Baygınım. Guys. Adam bitiriyor herkesi. Herkesi vurdu adam, herkesi. Alo.
Marked a location.
Sola yardım takım. Lan ölüyoruz. Dayı koş dayı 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 dayı. Beni kaldır, arkadayım. Hayır fazla. Direkt tuş 2 kaldır. Direkt tuş 2 kaldır.
Tamam geldim beyler.
Kanka bizim de bir tava operasyonuna geçmemiz gerekecek gibi. Direkt benden sonra tuş 2 kaldır.
Kanka yani Miraç onu düşünememiştir.
Thank you.
O kadar zeki değil Miraç bence tavayla saldırmayı.
Bence de. Vallahi bence de kanka.
Aa, tava attı şerefsiz.
Oğlum çok zorlanıyorum lan bunlara karşı. Galiba hayatımda ilk defa Miraç'a maç kaybedeceğim.
Thank you.
Bunu yapma Ego. Sana güveniyoruz.
Halledeceğim kanka. Ha bunlar bizden. Baygını çektim. Bu güzel haber. Ah bir canı kaldı. Nereden vurdular lan seni? Şu bizim baygını kaldırın. Aa <laughs> çok güzel vurdu beni. Ay kimse kalmadı mı? Dayı duvar ör, dayı duvar ör. Dayı duvar ör, dayı. <gasps> Memo.
Hayır, öldüm değil mi?
Şey, elektrik gitti senin.
Memo bittik.
Senin elektrik gitti ama.
Kanka hayatımda ilk defa kaybettim Miraç'a.
Şey, kayıt tuşuna basmayı unutmuşum.
Dur bir yalan bulmamız lazım. Miro.
Galiba ilk defa. Efendim?
Lan kayıtta değiliz.
Nasıl abi?
Kayıtta değiliz. Memo da kayıt başlatmadı, ben de muhabbet arasına girdik ya.
Abi yapmayın.
Biz AFK'ydık zaten.
Hayatım boyunca ilk defa bir 25 vs 25'i kazandım.
Oğlum biz AFK'ydık. O yüzden vurdunuz zaten.
Abicim bak, hayatım boyunca bir tane 25 benim kaydımı kullansınlar.
Tamam senin kanala yüklensin.
Talha benim kaydımı kullanır.
Yapacak bir şey yok. Kurun odayı yeniden. Ya kaybettik, inanamıyorum, çıldıracağım. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Hayatımızda ilk defa da kaybettik. Eğer sen de bu videolarda olmak istiyorsan like atıp abone ol ve açıklamalardan Discord'a gel. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi davranın. Bye bye.